bir gün bir arkadaşla konuşuyoruz. Biz bu işi niye yapıyoruz? Niye böyle bir şeye karışıyoruz? O da dedi ki inadımızdan dedi. Bana göre çok güzel bir cevap bu. Evet bizim gücümüz olmayabilir, paramız olmayabilir, e, vaktimiz olmayabilir. Ama biz bu işi kalkışalım, gittiği kadar gideriz. Zaten ilk baştaki havada oydu. Biz bu işe başlayalım, nereye kadar götürebilirsek götüreceğiz. İyi bir şey yaparsak başarırız. Yoksa da ne yapalım bu kadar elimizden gelerden bırakırız idi. Bir kurumu oluşturursunuz. Kurumun yaşaması için birinci unsur insandır. Bu işe ciddiyetle yaklaşan, deneyimi olan, vaktini adamış insan. O potansiyel insan yoksa yok. Her zaman bir kurumu kurmanın heyecanı yürütmekten çok çok daha fazladır. Ben bunu kendi bütün yaptığım yöneticiliklerde, üniversitedeki yöneticiliklerde gördüm. Bir şeyi baştan yapmaya başlayınca çok büyük bir coşkuyla yapıyorsunuz. Ve bunun içinde akademinin her üyesinin bu kadar çalışması gerekmiyor tabii ki. Ama her zaman 4-5 kişilik çekirdek kadro her şeye koştu. Dedim herhalde fazla gitmez bu da. Diğer dernekler gibi işte biz iki toplanırız. Ondan sonra işte o benim işim var, senin işin var falan kalır diye düşündük. Ve tabii insan unsuru bu ilk kurucu görev yapanların çok büyük fedakarca çalışmalarıdır. Ali'nin en başta tam zamanında bu işe vererek. Ha, bir baktık Ali Alpar yani çok ciddiye aldı işi bey. hakikaten iyi götürdü. Daha ilk ne yapalım işte hangi işlere gidelim falan şeyinde ben aktif bir rol aldım. Yani o daha kurulmaya falan giden toplantılarda şunlar yani, çok konuştum oralarda. TÜBA içinde de önceden de yani yönetiminde sadece ilk dönemdeydim. Ama yani genel kurularda farklı. Yani tanınan bir üyeydim. Böyle bir burnumu sokardım. Onun içinde de bir liderlik pozisyonuna geldim. Kendim de istedim. Birisinin de yapması lazım. Kuruluş aşamasında işte çarşaf çarşaf bir takım dokümanlar hazırlanıyor. Önce ne yazılacağı konusunda e-mailler geliyor, gidiyor. Birisinin orada öncelik alması lazım. Orada rahmetli dostum Rahmi Güven'i almak isterim. Çünkü tüzüğü yazdı. Çünkü ilk önce bir takım böyle bize dost, avukatlara falan da danıştık. Ama görüyorsunuz ki çabucak bu yani bir dernek statüsü içerisine bir akademi tanımı, akademi ruhu yerleştirmeye çalışıyorsunuz. Avukatlar bunu bilmiyor. Ve onlara anlatıp da bunun süreci, onlar bir doküman getiriyorlar, böyle hazır bir şablon. Bu şurası bize uymaz, burası bilmem ne işte, biz bir kulüp gibiyiz aslında falan filan. Olmuyor yani. Ben büyük bir titizlikle bir takım karşılaştırmalar falan yaparak bir şablon yazdı. Ondan sonra o gitti geldi kurucular arasında tüzük taslağı. Şimdi bir defa Türkiye adını kullanamıyorsunuz. Çünkü Türkiye adını kullanmanız için yasanın geçmesi, yasa olması lazım. Dernekler yasasının içinde kullanamıyorsunuz. O zaman Bilimler Akademisi mi, Bilim Akademisi mi olsun? Epey bir tartışıldı. Bilimde karar kıldılar. İlk toplantılarımız Karaköy'de Sabancı Üniversitesi'nin binasında Yapıldı. Orada 5-6 toplantı yaptık. Neyi nasıl yaparız? Çünkü bir dernek kurmak zorundayız. Onu öğrendik. Tabi bunların hiçbirisini biz bilmiyorduk. Onun için nasıl bir kuruluş oldu, sivil toplum kurabiliriz? E, bunun için neler yapmamız lazım gibi bürokratik işleri yavaş yavaş öğrendik. Dernekler masasına başvururken bir merkeze ihtiyacınız var. Adres göstermek zorundasınız. Adres gösterecek yerimiz yok. Bizim Fatih'te, Zeyrek'te Ahşap bir evimiz var, 150 yıllık. Almışız onu. Böyle eski ev merakım var benim işte. Fotoğraflar çekerim falan. E, Üstelik eşimin üstüne Şair Beli Sokak. Dedik ki bu akademinin adresi olabilir ve gittik derneği kurma. O binayı akademinin adresi olarak verdik. Şair Beli Sokak'taki 150 yıllık tarihi bina bizim ilk genel merkezimiz oldu. Neyse ilk toplantıya gittik işte Şevket Pamuk da var böyle tabii bina eğik olduğu için oda da böyle yamuk duruyor. Şevket masayı koyduk. Şevket'e dedik ki sen bu düşük tarafta otur boyun uzun. Biz de burada oturalım ki hani birbirimizi ancak görürüz diye böyle bir işte başladık bu işe. Ve ilk kuruluş bu geçici yönetim kurulu kanalıyla oldu. Önder Pekcan evi çok hoş olmasına hemen e, o zamanlar bize sapa geldi. Bir ofis kurmamız lazım ofisi, ofiste birisinin çalışması lazım. Ben zaten sayman olarak para harcamaktan korkan birisi olunca bütün bunlar benim gözümde çok büyüdü tabii. Yani nasıl yapacağız? Bir ofisi nasıl kuracağız? Malzemeyi alacağız. Bilgisayar bağış yapan arkadaşlar oldu ama ofisimiz en önemli şey merkezimizin çalışır bir merkez olması lazım. O sırada çok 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 bizi mutlu eden bir şey oldu. Bir haber geldi. Herhalde gene Ali Alpar'dan geldi. Tabii sayın iş adamı İzzettin Sileyer bizden haberdar oldu. Bizim derdimizi biliyor ve biz kendisine neler yapmak istediğimizi anlattık. O böyle öğrenci sıralarında oturduk, konuşuyoruz. Ve İzzettin Bey bize bu binada vaktiyle dershane olduğu içince işte sınıfları toplantıları falan olan boş mekanlarını kira almaksızın kullandırma teklifinde bulundu. Ve hiç unutmadığım bir şey söyledi. Dedi ki bir yılın sonunda dedi eğer bir şey yapmış iseniz ben devam ederim. Ama bir şey yapmıyorsanız o zaman ayrılır yollarımız dedi. Benim de söylediğim bir cümle vardı o gün. Eğer dedim bir senin sonunda biz bir şey yapmamışsak zaten biz ayrılırız. O bir sene için ne yapacaksak bunu yapmamız lazım. Ve bize ofisi verdi. Ve bu bize muazzam bir moral oldu ve muazzam şekilde önümüze açtı. Ben eşimle beraber IKEA'ya gittim, mobilya seçtik. Önder Pekcan evinin resimlerinden tablolar getirdi ve biz o ofisi kurduk, derme çatma, bilgisayar aldık. Orayı kurduk ama çalışacak elemana ihtiyacımız var. O ihtiyacı da Gene Ali Alpar bir kişi buldu. Öykü, benim kızımın yani sınıf arkadaşı falan değil de işte bir gençlik çevrelerinden arkadaşıydı. Çocuklarıma sordum, kızıma sordum, oğluma sordum. yani Yapabilecek böyle bir akıllı, becerikli öyküyü öyle bulduk. Bizim davamızı diyelim. Çok benimseyen bir insandı ee, ve çok becerikliydi. Ee, sağ olsun onunla beraber pek çok işi götürebildik. Ondan sonra oğlum bir şirketin insan kaynaklarında çalışır. Dedi ben sizin borcularınızı vesaire yaparım çünkü bir elemanınız olacak şimdi bir kişi de olsa. Onun bir sürü kanuni inceliği var. Bir dönem yani dışarıdan bir işte ücretli mali müşavir olmak kadar borcuları benim oğlum yaptı. Yani ne yapalım? Birincisi olaya sebep olan darbenin antitezini kuracağız burada tekrar. En büyük derdimizde biz nasıl üye seçeceğiz? TÜBA'da yapılan bazı hatalar vardı. Yani kuruluşundaki kanun hükmündeki kararnamede eksiklikler vardı. Onları çok tartıştık. Doğru dürüst bir bağımsız liyakat değerlendirmesine dayalı üye seçim sürecini ilk önce hazır eski TÜBA üyelerinden herkes otomatik olarak Bilim Akademisi üyesi olmaya hak kazanıyordu. Arkasından bizlerden daha genç kuşaktan yeni üyeler bulmak için Hani otomatik olarak TÜBA'dan geldiği dışında yeni üye nasıl aday olunur buraya, kim aday gösterir, nasıl değerlendirilir? O süreci kısa zamanda oluşturduk. Tabii bizim hızlı yükselmemizi engelleyen finansal durumuydu. Hangi kurumu oluşturursan oluşturun. Bunu ekonomik desteklerle desteklemezseniz ayağı üstüne kalkıp ilerleyemez. Yok olur. Biz TÜBA'dan ayrıldığımız zaman hem bize verilen belli bir yıllık araştırma parasını kaybettiğimiz gibi aynı zamanda bilim akademisi ayakta kalsın diye zengin insanlar değildik, fazla da değildi ama cebimizden para veriyorduk biz, yani aidat veriyorduk. Çeşitli vakıflara gidip, kapı kapı dolaşıp, değişik tanıdıklarla temas etme meselesinde yine bir grup insan çok çaba gösterdi, tırnaklarıyla kazıdılar ve hakikaten bu işi başardılar. O çok önemlidir. İlk genel kurulu yapıldı ve o ilk genel da oturum başkanı beğendim. Dershane sıralarında herkes öğrenciler gibi oturdular. Ben de öğretmen. Ve herkes çok heyecanlı. Kendilerini küçük gelen sıralarda hani o hep bittiğiniz gözünüzde öyle önemli bilim insanları böyle yan yana yan yana çocuksu bir heyecanla çünkü birinci yılıydı hani çok da uzun bir zaman geçmemişti. Bir arada işler yaratma tartışma o ortam beni çok etkilemişti. Bir yandan da o inancı görüyorsunuz işte evet bu insanlar burada bir araya gelmişler ve bunu ileri doğru taşımakla ilgili bir amaçları var. Yönetim kurulları orada kabul edildi. Tüzük kabul edildi. Ali Alpar kurucu başkan olarak kabul edildi. O dershane sıralarında o heyecan ben hala hissederim onu. Toplantı yaptık tanıtım toplantısı. Basına bir sürü kişiye haber verdik. Tabii doğal olarak bir iki kişi vardı. Emin Çapa vardı hatırladım gayri konuştum. Bir kişi daha vardı galiba basından. Ee, Cumhuriyet'ten e, zannedersem Orhan Bursalı ve ekibinden insanlar vardı. Ama onun dışında ilgi görmedik. Yani bunun görmeyeceğimizi de biliyorduk ama gene de denedik. Üstelik zaten çok kısıtlı üye aidatlarından oluşan bir bütçemiz vardı. E, o bütçeyle orayı tutmak da bir e, şey oldu. Kolay olmadı. Bir sürü pazarlıklar yapıldı. Yani biz, biz sivil toplum kuruluşuyuz bize biraz indirim yapın vesaire gibi. Bu şekilde hayata başladık. Bilim Akademisi'nin bence önemli bir işlevi, hedefi de Türkiye'de bilimsel düşünceyi yaymak, ...bilimi... ...gençlerle, toplumla buluşturmak. Bilim Akademisi'ni kurarken... ...sadece sosyal bilimler için değil... ...farklı bilim alanlarının daha... ...fazla özerkliği olsun. Daha büyük gruplar, diğer... ...küçük gruplara... ...görüşlerini empoze etmesin istedik. Onun için fen bilimleri... ...tıp ve sosyal bilimlerde üç alan kurduk ve örneğin yeni üye seçerken bu üç alanın kendi içindeki süreçlere dışarıdan müdahale olmaması için özen gösterdik. Şimdi niye buna itibar ediliyor? Arkasında devlet falan yok. Tek itibar performansı. O zaman itibarını kendi performansıyla üretiyor. Dışarıdan birilerinin ona meşruiyet kazandırmasıyla üretmiyor. Zaten birisi buna müdahale ettiği zaman bunun meşruiyeti yok oluyor. Bu nazlı bir çiçek dokunduğunda soluyor. Bir hükümetin, bir siyasi erkin akademiye üye seçeceğim diye ortaya çıktığı andan itibaren bilim dünyası otomatikman o çıkışa karşı bir tavır alır. Dolayısıyla siyasi iktidar kendi düşüncesindeki insanları seçtireceğim diye zorladığı an zorladığı ve ona karşı olan insanları güçlendirir. Dolayısıyla hükümetin o hareketiyle akademide buna karşı çıkan insanlar otomatikman güçlendi ve uluslararası düzeyde sempatiyle, hoşgörüyle destekle karşılaştı. Akademilerin ölçekleri o ülkenin ölçekleriyle ne başlar ne biter. Dünya akademileriyle işbirliği kurmak lazım. Bakın onları süreç içinde adım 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 geliştirdi. Bugün neredeyse herkes tanıyor artık. Bu aşamaya geldik. Dünya Akademiler Birliği'nin üyesi olduk. Avrupa Akademiler Birliği'nin üyesi olduk. Dolayısıyla büyük birliklerin hepsi bizi tanıyor. Bilim akademisini kurarken biz kamunun, devletin kaynaklarını değil, toplumun kaynaklarını kullanmaya zaten mecburduk ama bunun yararlarını da görüyoruz. Türkiye'de sivil bir akademi mümkündür. Eğer kuruluşunda ilk yani Erdal Bey'in bu işi başlattığı noktada sivil bir akademi kuracak deneyimimiz ve heyecanımız yoktu. Ve bu sivil akademi kurma deneyimi ve heyecanını TÜBA sağladı. Ve TÜBA'ya yapılan baskı sağladı. Ve Türkiye bu anlamda bir sivil akademiye kavuştu. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer sivil akademi olmasa, gelecekte ne olacağından emin olamam. Ama bu adımı attıktan sonra geriye baktığımızda yani ben şimdi geriye baktığımda Türkiye'de siyasi ortam bir gün değişecek. İşte diyelim ki farklı bir hükümet farklı bir anlayışla gelecek. Yani kamu kurumlarının bütçeleri haricinde kendi konularında hükümete bağımlı olması gerekmez. Yani size yanlıştır anlayışı. Gelecek belki umarım Türkiye'ye ama bu olsa bile bizim edindiğimiz tecrübeyle bence bu 10 yıldan sonra. Ben tekrar yani bilim akademisinin gereksiz olacağını hiçbir zaman düşünmem. Çünkü buradaki en önemli tecrübemiz işte zor falan da olsa hiç kamu desteği almadan sivil toplum içerisinde bir doğru dürüst akademinin yaşatılabileceği hükümetler gelir gider değişir ama sivil toplumun böyle bir araç kazanması ve akademisyenlerin de buna alışması Türkiye için bence önemli bir kazanım. Bilim Akademisi öyküsü Türkiye demokrasi tarihi bakımından da önemli bir şey. Bir otonom kuruluşa bir siyaset müdahale ediyor. O müdahalenin karşısında bir tepki doğuyor. O tepki sonunda başarıya ulaşıyor. Ve şimdi öyküsünü yazıyor. Bu demokrasi tarihi bakımından bir başarı öyküsü.